Geç kaldım, ne yapacağımı bilmiyorum. Ne oldu Ali, nereye geç kaldın? Türkmenistan vatandaşlarının pasaport uzatması için son 3 gün kaldı. 3 gün içinde yaptım yaptım, yapamadım. 15 Ocak'tan sonra pasaport uzatmaları yapılmayacak diye duydum. Nereden duydun bu haberi? İnternette karşıma çıktı. Bekle bir dakika, arayıp soralım hemen. Bakalım doğru mu bu haber? Ömer abi merhaba, Muhammed ben. Efendim Muhammed kardeşim. Müsaitsen bir şey soracağım abi. Ne oldu? Türkmenistan vatandaşlarının pasaport uzatmaları için son 3 gün kaldığını söylemişler. 15 Ocak'tan sonra pasaport uzatmaları yapılmayacak diye duydum. Doğru mu? Muhammed kardeşim, dünden beri o kadar soruluyor ki bu soru. Türkmenistan konsolosluğunu sabah aradım ve bunun gerçek olup olmadığını sordum. Yok öyle bir şey dediler. Yani arkadaşına söyle, panik yapmasına gerek yok. Duyduğu haber doğru değil. Pasaport uzatmaları devam ediyor kardeşim. Çok teşekkür ederim abi. Görüşürüz. Hoşça kal. Rica ederim kardeşim. Görüşürüz.